Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte sanırım bildiğiniz bir oyundayız. Toca Boca Life'tayız şu anda. Ve size bugün de Toca Boca'daki gizli yerleri göstereceğim. Yani şu anda sizde böyle haritalar yok biliyorum ama size bunları da göstereceğim. Merak etmeyin. Ondan öncelikle gizli yerleri göstermemi istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenin, kanala da abone olun. Şimdi hazırsanız gösteriyorum. Arkadaşlar önceden sadece burası vardı. Apartman evleri falan vardı. Ve sadece küçük bit kadar evlerimiz vardı. Böyle evler yoktu. Şimdi hazırsanız size nasıl yapacağınızı göstereceğim. Ama bu çok kötü. Bunu yüklemek isterseniz de yükleyebilirsiniz. Şimdi öncelikle buradan çıkıyoruz. Buradan çıkıyoruz. Google'a giriyoruz. Şimdilik iyi gidiyoruz bence. İyi gidiyoruz diyorum da diyecek bir şey bulamadım. <laughs> Neyse. Şuraya bekleyin. Şuraya Happy Mod. Happy Mod gidiyoruz. Happy Mod indir diyoruz. Evet, böyle buraya yazıyoruz. Sonra ikinci linkine tıklıyoruz. Ay pardon, bu değildi. Bu muydu? Heh. Böyle bir tane ekran çıkması lazım. Bunu ben şimdilik yapmayacağım çünkü bende var. Buraya indir diyorsunuz. Sonra Happy Mod'dan aramasına tıklıyorsunuz. Sonra Toca Boca'nın APK'sını indiriyorsunuz. Yani hilelisini. Bunun için de öncelikle Toca Boca'yı silip bu Happy Mod'dan indirmeniz de gerekiyor. Ve istediğiniz uygulamaları APK yaptıktan sonra, yani APK derken hileli, işte öyle yaptıktan sonra da hemen Toca Boca'yı silmemiz gerekiyor. Çünkü daha önce arkadaşımla ben böyle yapmıştık. Arkadaşım da Happy Mod'u yüklemişti. Virüs kapmıştı. O yüzden işinizi bitirdikten sonra boşa durmasın, hemen silmeniz lazım. Sizin tabletlerinize, telefonlarınıza bulaşmasını istemiyorum. Neyse, indiriyorsunuz. Zaten anlattım. Toca Boca'ya tekrar giriyoruz. Ve arkadaşlar evet girdim oyuna ve size söylediğim gibi eğer size bunlar çıktıysa buradaki gizli yerleri size göstereceğim tabii ki de. Öncelikle nereden başlasam? Arkadaşlar önce bir nereden başlayayım düşünüyorum. Buldum. Buradan değil, buradan değil, buradan değil.
Ha, M şurada hani şurası var ya, şurada mail yazıyor. İşte oranın ikinci katına giriyorsunuz. Şimdi biraz yüklemesi zaman alıyor da. <laughs> Evet arkadaşlar, mailin ikinci katındayız şu an. Şimdi arkadaşlar şurada bir tane akvaryum var ya. İşte orada da bir tane kart var. Orayı şurada en sağ en sola getiriyoruz. Şimdi burada A, B, C, D, D, E, F, G yazan tabela var ya, işte oraya tıklıyorsunuz. Buraya kart koyuyorsunuz. İşte buradayız. Şimdi buraya 218 miydi? 218 yapıyorsunuz. Ve bakın sınırsız para ve altın renginde bir elmas. Arkadaşlar benim şu anda paraya pek ihtiyacım yok. O yüzden buradan çıkıyorum. Ve siz de bunu denemeyi unutmayın. Şimdi gördüğünüz gibi de burada bir sürü ürün var. <laughs> Durun bekleyin, burada başka gizem var mıydı hatırlamaya çalışıyorum. Yok. Ay. <laughs> Arkadaşlar şuna bakın. Uçan sıcak hava balonu. Uçan hava balonu diyor. Bu neymiş? Bu ne ki? Ha. <laughs> Ay burada çok tatlı şapkalar var. <laughs> Ha arkadaşlar bu arada size göstermeyi unuttum. Arkadaşlar bu arada bunlar da benim karakterlerim. Ve arkadaşlar şu ortadaki üçlü var ya, işte onların kıyafetlerini Pompon Adası'nda kaybettim maalesef. <laughs> Yanlışlıkla çöpe doğru sürükledim. Pompon Adası da şu kar yağan yer vardı ya, işte orası. Neyse. Neyse ortanca kardeşi şuraya alayım. Ya da ay kimi alsam bilemedim. Neyse en sevdiğim karakterimi alacağım. Şurayı kapısını da kapatalım. Birinci kata çıkalım. Birinci kattaydı sanırım. <laughs> Neyse bekletiyorum biraz size. Evet arkadaşlar birinci katımıza da şu anda gelmiş bulunmaktayız. Şimdi hani şurada bir tane ATM var ya. Şunun altında da roket para kalpli yüz falan da var ya. Şimdi roket para kalpli yüz işte şuraya çıkalım bari havamız olsun. <laughs> Ay neydi ya? Ha, roket kalp gülen yüz dediğimizde bakın. Huu. Arkadaşlar şu anda burada pek bir şey yok ama buraya girmek isterseniz girebilirsiniz. Benim dediğim şekilde. Neyse. Ve arkadaşlar burada bir sürü teknolojik aletler var. Ve arkadaşlar hani şurada bir tane havalandırma deliği var ya, ben orada bir şey olduğunu sanıyorum ama yok. Bir de şurada surat var, onda da bir şey olduğunu sanıyorum. Acaba bunları yakıp mı yapacağız?
Neyse bir şey yok. Arkadaşlar bu arada şurası çok pahalı diyebilirsiniz ama ki zaten <laughs> para falan ödemiyoruz. Aa, şurası telefon şeklindeymiş. Şurası telefon şeklindeymiş. Neyse gidelim bari. Neyse şimdi diğer gizemimize doğru yola çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda at çiftliğinin orman alanındayım. Şimdi bir tane at kafalı bir tane ev gördüm. Eve benzeyen bir şey göreceksiniz. Oranın en solunda böyle bir tane kamyonet var. İşte oranın ağaç bölgesine tıklıyorsunuz. Ve şurada iyice ileri gidiyorsunuz. Aa, geyik var burada. <laughs> Neyse. En bu taraflara gidiyorsunuz. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir sürü hayvan var. Burada da şekiller var. Şimdi bakın bu kurbağanın üzerinde de aynı bu şekil var. Bu karganın üzerinde de aynı bu şekil var. Ve final bu sincapın üzerinde, sincap mı bu? Ha, ve sincapın üzerinde de böyle bir yıldız var. Şimdi koyuyorum. Ne oluyor? Bakın. Dur böyle sesini açayım çünkü çok güzel ses çıkıyor. Bakın şimdi oranın kristalin üstüne basın. Gördünüz mü? Çok çok tatlı minnoş bir tane at var. İki tane böyle garip yerliye benzeyen karakterler var. Şu erkek, şu da kız. Yani öyle sanıyorum ben. <laughs> Aa, bir de şu suyun dibinde bir tane elmas var. Biraz ıslanmış ama benim elması pek ihtiyacım yok zaten. Ben bekleyeyim, burada başka gizem var mıydı? Yoktu. Bu arada burada da bisiklet diye bir şey var. <laughs> Aa bakın. Boş. Boş. Neyse, buradan çıkıyoruz ve sonraki gizemimize doğru yol alıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir yere geliyorsunuz ve hani şurası var ya, şurası oklu işaretlediğim yer. İşte oranın yine ikinci katına çıkıyorsunuz. Ve orada yepyeni bir tane daha gizem var. Onu görmek için heyecanlanıyorsunuzdur umarım. Yalnız o kadar da ilginç değil. Zaten oraya basınca belli oluyordur. Ay basınca dedim. <laughs> Ki zaten öyle ya. Neyse. Arkadaşlar asansörümüzde ikinci katımıza çıktık. Şimdi şurada hani böyle bir kapak var ya şurada.
İşte anlamışsınız sanırım. Buraya basıyoruz. Hiçbir şey olmuyor diyorsunuz değil mi? Kapakları açın ve bakın. <laughs> Baksanıza. Aa, şarj oluyor. <laughs> Arkadaşlar neden? Aa, benim anlamadığım tek bir şey var. Her tuvaletin başında neden kaka resmi var? Ben onu merak ediyorum. Neyse uyandı. Aa, çikolatası varmış. Neyse yesem bunu. Aç kalmış. <laughs> Neyse ona bir tane yemek verelim. Domates sever mi acaba? Ne domates bu? Tövbe tövbe. Ay kılıç ona lazım olur. Savaşır düşmanlarla. Hem kılıcın mutfakta ne iş var ya? Neyse. Domatesi koyak. Şuraya da patata koyak. Kapatalım şurayı. Bekleyin arkadaşlar, bir şey arıyorum da. Ha. Ay şunu değiştirelim. Onu da takalım. Çok güzel oldu. <laughs> Çok güzel. Aa, bu sandalye hareket mi ediyor? Aa, çok tuhaf. <laughs> Ne? Işıkmış. Ana, şuna bak, çok tatlı. Bu oyunu var, çalsam mı onu acaba? Sarsılsa. Neyse burada başka bir gizem var mıydı? Aa, zaten burada bitiyor. Neyse şunları. Aa, ay. Ha, biliyorum ben bunu. Arkadaşlar bir tane gizem de buydu. Neyse sen şurada bekle. Kapatalım şurayı. Evet arkadaşlar, o tablonun arkasından bunu alıyorsunuz ve onu birinci kata götürüyorsunuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geldik buraya. Pastayı sen de şöyle geç. Ha, kapatalım şunu, sen ikinci kata çık. Arkadaşlar şurada neden salyangoz var? Neyse. Neyse neredeydi? Heh. Şimdi arkadaşlar, hani şurada bir tane kristal var ya. İşte onun yanındaki, ay direkt göstereyim ya. Şu. Hani o var ya. İşte onu bu tabloya yaklaştırın. Bu biraz zaman alabilir. Biraz bekleyelim o yüzden. Şu televizyonu kapat, sinirimi bozdu.
Heh, evet. Üstlerine basıyorsunuz. Biraz bekledikten sonra ve huu, hayalet. <laughs> Gördünüz mü, hayalet çağırdık. Tuz yok mu tuz? Bunun içine hapsedelim. Yok. Ha, o şeyde oluyordu. <laughs> Arkadaşlar bu arada bir şey daha göstereyim mi? Patato var mı? Patates olsaydı keşke ben size bir şey gösterecektim. Neyse. Ruhumuz insan içinden ruhu çıktı. <laughs> Ay, bir an orada muz var sandım. Biraz bu taraflara bakalım, patato var mı? Aa. <laughs> Neyse biraz daha bakalım eve. Ruhu içeri koyalım. Scooby-Doo filminde iyi gibi evde hayalet gizli. <laughs> Neyse arkadaşlar son bir tane gizem daha göstereceğim. Ondan <laughs> sonra videomuzu da bitireceğiz. Ama bunun için videoyu birazcık daha uzatabilirim biraz. <laughs> Neyse biraz bekleteyim size. Evet arkadaşlar bu çok eski bir gizem. Şimdi şurada dur neresiydi? Heh, evet. Hani şurada The Etro yazıyor ya. İşte oraya giriyoruz, tiyatroya yani. Zaten anlarsınız tiyatroyu hemen. <laughs> Neyse biraz bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar sinemaya geldik. Şimdi şuradan bir tane karakter seçmemiz lazım. Ya da ortanca kızımı seçeceğim ben. Şurada bir şey varmış gibi hissediyorum şurada. Şurada dikdörtgen gibi, neyse. Şunu kapatalım. Ya da açalım, karanlık oldu. Arkadaşlar böyle bir tane video çekmiştim. Neyse. Şimdi bu karakterleri idare eder. Neyse. Neyse. Şunu da arkadaşlar böyle koyacağım. Orkestra yapacağım size. Bence çok güzel oldu. <laughs> Neyse müzikle beraber. Neyse biz işimize bakalım. Hani şurada bir tane kutu var ya, onun içindeki yeşil kristali alalım önce biz. Neyse şimdi gidelim. Orkestradan bize biraz dinlesem mi acaba? Ne orkestrası? Neyse biraz dinleyek var. Arkadaşlar o kadar uzun süre dinliyorum ki baksanıza akşam olmuş. Neyse sabah yapalım şunu.
Gözlüğü olan var mı? Ha. Arkadaşlar bu arada bir tane daha gizem var. Nasıl pek gizem sayılmaz. Baksanıza güneşi gözlük taktım. <laughs> Neyse buradan çıkalım, o yeşil elmasımızı alıp yani zümrütümüzü. Ay her neyse. Neyse gidiyoruz şimdi evimize doğru. Ay eve diyorum. <laughs> Kafa gitti bende. Arkadaşlar şu anda tiyatronun önündeki alışveriş merkezindeyim. Anlamışsınızdır zaten, Toca Boca oynayanlar bilir herhalde. İşte buradaki altın telefonu alıyoruz. Ay karakterimize verelim şunu. Ay şuydu. Ay sen değil ya. Ha. Evet. Ve şimdi de eskici midir? İşte oranın adı bilmiyorum ama neyse gidelim. Ha bu arada arkadaşlar bu arada bazı yerlerde para var. Nedense. Ha bir de size göstereceğim şey buydu. Bakın bir sürü yemek oluyor. Sosis de oluyor muydu? Ay. Sosis de olmuyordu galiba. Ha sosis de oluyor. Balıkta da oluyor. Bakın bir sürü yemek yaptım. He. Karidesten oluyor mu acaba? Hayır olmuyor. Olmuyor neyse. Biz gidelim sonraki barış noktamıza. Evet arkadaşlar dışarı çıktım. Şurada hani kutunun içinde bir tane kedi var ya, işte oraya giriyoruz. Ve son model eşyalarımıza kavuşuyoruz. Arkadaşlar bu gizemin sonucuysa ne biliyor musunuz? Var olmayan telefonlar geliyor. Çok güzel telefonlar ve aşırı derecede güzeller. Bu kadar. <laughs> Evet arkadaşlar geldik. Ve karakterimizi de şuraya koyalım. Arkadaşlar inşallah böyledir. Boşuna uğraşmayayım. Bir de arkadaşlar şurada Toca Boca tablosunu alıyoruz. Ve en sağa gidiyorsunuz. Buradaki sandığı alıyorsunuz. Ha, içi boştu tabii ya. Neyse gidelim oraya gittikçe. Şuraları da açalım. Neyse öncelikle tabloyu koyalım. Sonra bu elması. Şimdi hazır mısınız? Kapatalım. Neyse. Arkadaşlar bu muydu? Bu değil miydi? Arkadaşlar sanırım hatalı bug yaptık sanırım. Durun bekleyin. Hatalı mıydı ya?
<laughs> Arkadaşlar neyse ya. Arkadaşlar bu telefon değildi ama altından bir şeydi. Ama alışveriş merkezinde de vardı aynısından. İşte ben en fazla bu kadar hatırlıyorum. Hatırlarsam sonraki videoda size gösterebilirim belki. Neyse. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bugün sizinle hatalı Toca Boca indirmeyi gösterdim. Ve bir sürü gizem gösterdim. Bir tane de hatalı gizem gösterdim. <laughs> Neyse bugünlük bu kadar. Aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Kafamda yarasa var. Kadın yarasa. <laughs> Neyse, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Yine bay bay. Bye.